Askeri son durum haberlerine hoş geldiniz. Yunanistan'la Türkiye arasındaki gerilim artsa da tabii ki de gerilimi tırmandıran Yunanistan'ın saçma sapan politikaları, özellikle adaları askerileştirmeleri, sadece tabii ki de adalarda değil, Meriç'te de sorun yaşanıyor. Yunanistan-Türkiye sınır hattında Yunanistan tanklar için şimdiden hendek kazmaya başladı. Meriç Nehri'ne paralel olarak kazılan hendeğin 135 kilometre uzunluğa, 32 metre genişliğe ve 7 metre derinliğe sahip olacağı duyuruldu. Geçen günlerde ordumuz bu bölgede tatbikat yapmıştı. Ardından Yunanistan'ın Meriç boyunca ki onların iddiasına göre tanklar için kazılan hendeğin mülteciler için kazıldığı yalanına da başvurulmuş. Zaten Avrupa Birliği'nden gelen destekle çok ciddi duvar ördüler. Bunu da hatırlatalım. Fakat yine de hendek kazma çalışmalarına devam ediyorlar. Tanklar için kazıldığı da bazı Yunan kaynaklarda ifade edilmiş. Evet dostlar, kısa bir videoydu. Hoşça kalın.